Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bir bakım ve yine C iki yüz birlikte bakım benzinli dizel değil. Bakım yapacağız. Arkadaşlar aynı zamanda arabamız hibrit. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, hava filtresi nasıl kirlenmiş.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yağımızı tapadan boşaltıyoruz. Çünkü biliyorsunuz tapadan boşaltmak her zaman yağımızın tamamının süzülmesine ve başarıya ulaşmasına sebeptir. Gördüğünüz gibi kalite tesadüf değil yani.
Kalite tesadüf olsaydı biz Mercedes'te olmazdık.
Evet. İyi ki Mercedesçi olduk. Evet arkadaşlar, aracımızda direksiyon kutu, direksiyon ses şikayeti vardı. Ee, direksiyon pompası soketinde bir oksit olduğunu gördük ve onu da hallediyoruz. Daha sonra arabamızı sağlıklı bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. İyi seyirler diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.